Teşekkürler, kolay gelsin.
Ee, merhaba. Selamlar. Evet. Detaydan şimdi soruyla birlikte başlıyorum. Evet oyundayız. Mükemmel bir oyun, mükemmel bir senaryo, mükemmel oyuncular. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Aşık Shakespeare'le ilgili soruyorsun değil mi? Aşık Shakespeare, e, yani şimdi seyredeceğimiz oyunda hem e, arkadaşlarım şarkı söyleyecekler, hem dans edecekler, hem Romeo Juliet'e bir gönderme, şahane bir provanın içinde geçen yanlış anlamalar üzerine kurulu tatlı bir aşk komedisi seyredeceğiz.
Evet. Hı hı. Sizin de tiyatro oyunları var bildiğimiz kadarıyla.
Var. Bizim 10 Ekim'de Küheylan başlıyor.
Birazcık bahsedebilir misiniz?
Devrim'le aynı oyundayız. Kerem Alışık var, Emir Özden var, Açelya var.
Biz de heyecanlıyız, özledik oyunu.
Evet, evet. Çok güzel bir oyun.
Tam karşıda, karşıda olacak.
Evet, evet. Biz de orada olacağız.
Ama bu oyunu da bu akşam da çok merak ediyoruz. Çünkü çok özel bir güzel bir e, sinema senaryosundan oyunlaştırılmış. E, iyi bir kadroyla çok mm, sağlam sıkı bir iş çıkacağına eminiz.
Çok, çok.
Diziyi de sormak istiyorum. Çok da iyi gidiyor. Neler söyleyeceksiniz diziyle ilgili?
Evet, hangi dizi?
Ya çok seversen.
O bitti. Ben e, Adım Farah'tayım şu anda Fox TV'de.
Aa bitti mi? Aa süper.
Evet. O zaten yazlık diziydi.
Hı hı.
Şimdi Adım Farah'ta Şahşan karakterini oynuyorum.
Aha. Aa doğru aynen. Hı hı.
E, güzel gidiyor, çok iyi gidiyor.
Direkt transfer gibi olmuş aslında. Geçen hafta bitti. Ben şimdi hatırladım. Lara'yla konuşmuştum çünkü.
Evet, evet, evet. Yani biteceğini bildiğimiz için ona göre işte bir anlaşma yaptık.
Aynen. Hı hı.
Diğer tarafa geçiş yaptım.
Hı.
O yüzden.
Demet Özdemir oynuyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet, Demet Özdemir var, Engin Akyürek var, Fırat Tanış var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bayağı bir e, arkadaşlarım orada. E, o yüzden çok güzel oldu.
Hı
Benim için de keyifli oluyor. Farklı karakterler, farklı roller.
hı.
E, keşif yani güzel bir oyuncu için güzel keşifler bunlar.
Demet Özdemir'le geçmişte tanışıyor muydunuz? Muhabbetiniz var mıydı?
Demet'le biz anne kız oynayacaktık bir ara.
Hı hı.
E, olamadı. E, onu da hatta muhabbetini yaptık.
Hı hı.
Çünkü yani gerçekten böyle bir birbirimize kendi birbirimize benzetiyoruz diyeyim.
Hı hı.
E, burada beraberiz. O hasreti gideriyoruz şu anda.
Hı hı. Bu benzetme peki nasıl? Daha çok karakteristik mi? Özel özellikler mi?
Tiplerimiz de benziyor aslında farkındaysanız.
Hı hı.
Karakter olarak o da böyle canlı, neşeli, e, sette çok hmm, şey e, sevgi ve saygısı çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
E, öyle yani gayet güzel her şey.
Peki hayırlısı olsun diyelim tekrardan bol reytingli ve tiyatronuzda dolu geçsin.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Çok sağ olun. Güzel bir gece, gece hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ee, meraklıyım. İki tane çok iyi oyuncuyu izleyeceğim için heyecanlıyım.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda Uraz'ın böyle dili falan sürçerse dalga geçmek için geldim. Bakalım. Muhtemelen yaşamayacağım böyle bir şey ama.
Aha. Sürçer peki nasıl bir dalga geçme olacak yani beraber yalnız kaldığınızda?
Doğaçlama, onun da katılmasını bekliyorum öyle bir şey olursa. Ee, ama bence gayet iyi geçecektir diye düşünüyorum. O kaldırabilir böyle baskıyı diye düşünüyorum.
Sosyal Geçmişte biliyorsunuz yani hatta bundan yaklaşık bir ay önce camdan üstüne su döktüler şarkı söylerken.
<laughs> Evet.
<laughs> Gördüm ama orada, e, sorunla mücadele şekli daha çok hoşuma gitti benim videoda.
Peki siz de beraber yaşa- yaşasaydınız böyle bir anıyı, üstünüze su dökselerdi sizin tepkiniz ne olurdu?
Ben kesin üzülürdüm, mutsuz olurdum. Uras tekrar hepimizi neşelendirirdi diye düşünüyorum.
Yüksek ihtimalle siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor peki?
İyiyim ben e, görüştüğüm yerler var. Bir şey yapmak istiyorum bu sezona.
Hı hı. Hı hı.
E, televizyon projesi olabilir muhtemelen.
Hı hı.
Bakalım yakında belli olur.
Sakallı haliniz mi, sakalsız haliniz mi?
Nasıl bir şey?
Çok konuşuluyor çünkü iki karşılaştırma da çok yapılıyor bu konuda.
Ya ben aralarda değiştiriyorum. Hep sıkılıyorum çünkü.
Hı hı.
Yani bak, sakalsız biraz daha konforlu geliyor ama bilmiyorum artık. Belki aralarda değiştir.
Bizim aldığımız kadarıyla bir proje var. Anlaşmaya çok yakınsınız. O yüzden de paylaşamıyor musunuz?
Ya değerlendirdiğim, ya konuştuğumuz, iletişim halinde olduğumuz birkaç yer var.
Hı hı.
Ee, bakalım or, or- oralardan gelecek e, şeye bağlı, cevaplara bağlı.
Var mı peki bir rol, karakter canlandırmak istediğiniz, bugüne kadar canlandırmadığınız, içinizde kalan?
Yo, artık gelişine göre bakıyorum yani.
Peki Türkiye'de Barbie çekilse Ken olarak oynamak ister miydiniz?
Olur tabii güzel olurdu. Biraz da sarışın ve sakalsız olur.
Hmm. Hayırlısı olsun diye o zaman. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhabalar diyelim.
Merhaba.
Leopard'dan sonra Uraz Bey'in tarzına döndük.
Evet abi. Aynen. Bugün bugün e, Uraz'ın günü. Uraz için salopet seviyor diye salopet giydim.
Hı hı. Hı hı.
Öyle çıktım eve.
Bugünkü bugün e, o- oynanacak oyunu değerlendirelim birazcık aslında filmden uyarlanan bir oyun.
Aha.
Provalarını izleme şansınız oldu mu?
Yok ya ben çalışıyorum o yüzden çok merak ediyorum.
Hı hı.
Göremedim.
Hı hı.
Ama yani Uraz'ı tanıyorsunuz artık.
Hı hı.
Yani bizi bir kez daha kendine aşık edecek büyük ihtimalle diye heyecanlıyız.
Hı hı.
Ya İlk kez sahneye çıktığını biliyor biliyorsunuz herhalde Uraz'ı.
Hı hı. Bir ilk defa evet.
Ee, onun heyecanını yaşıyoruz.
Hı hı.
Çok yakışacağına eminim William'ın karakter olarak Uraz'a. Uraz'ın da William'a.
Hı hı.
Ee, o yüzden de koşa koşa geldik.
Tiyatro ve televizyon, sinema birbirinden çok farklıdır ama tiyatro oyuncuları gerçek bir oyuncu derler hep. Siz buna katılır mısınız?
Yani herkes oyuncu ya. Tabii ki tiyatronun başka bir şeyi var.
Hı hı.
E, ekran karşısında olmanın başka bir yanı var. Ama yani mecra mecra ayırıp bu oyuncu bu değil diye yorum yapmak istemem.
Hı hı. Hı hı. O zaman son olarak imajınızı sormak istiyorum. Biz ilk gördüğümüz zaman <laughs> söyledik ama Süper Mario'ya benzemişsiniz.
Ne o? Ya değilim işte dedim ya.
<laughs> Bıyıklardan özellikle.
Uraz'ın tarzı. Abi ben bu, bu bıyıklar Erşan için biliyorsunuz. Her şey üst üste geldi.
Evet.
Bu ara bayağı yoğun çalışıyoruz. O yüzden böyle.
Eşiniz de zaten bıyıklardan rahatsız. 20 gün sonra bitiyormuş galiba set.
Evet, evet.
Ee, bıyıkları eşiniz mi kesecek? O ben hanım mı kesecek?
Yok ya aslında o konu biraz böyle yani bebek daha yeni doğdu bıyıklarla öpmek falan zor oluyor.
Hı hı.
Çok da hijyenik değil biraz onunla ilgili yani o yüzden.
Yoksa sevmediğinden değil o ben hanımın.
Evet, değil değil tabii sever beni sağ olsun.
Peki. Peki çok teşekkürler.
Teşekkür ederim görüşürüz.
Hemen öyle başlayalım.
Aynen. Belki belli olmaz.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah. Belli olmaz diye şey yapmayayım.
Hı hı.
Çok heyecanlıyız. Aşırı heyecanlıyız. Çok uzun zamandır çalışan bir ekip var. E, biliyoruz, duyuyoruz. Çok çalışıldı. İnşallah emeklerinin karşılığında burada bugün seyirciyle buluşunca alırlar.
Hı hı.
Biz çok heyecanlıyız burası sahnede göreceğimiz için. O ayrı heyecanlı. Çok güzel bir gece olacak bence.
Provaları izleme şansınız oldu mu?
Ben özellikle izlemedim ama kızım izledi.
Hı hı.
Çok heyecanlılar, çok çalışıldı.
Hı hı.
E, bakalım bugün işte seyirciyle buluşacak artık.
Siz de efendim aslında yoğun bir tempoya girdiniz.
Evet, evet.
Filminiz e, sete çıktınız.
Setten geldim şu an, aynen.
Nasıl gidiyor çekimler? Kaç hafta daha devam edecek? Hemen onlardan.
Bir 10 gün gibi bir şey kaldı. 15 Aralık haftasında yanılmıyorsam vizyonda olacağız. Çok güzel gidiyor. Çok eğleniyoruz.
Hı hı.
Gerçekten çok eğleniyoruz. Çok tatlı bir kast oldu.
Hı hı.
Çok güzel, çok tatlı bir iş oldu.
Hemen şunları da sormak isterim efendim. Ayrılsanız da berabersiniz çünkü ortada bir çocuk da var.
Aynen, evet.
Ee, güzel bir birliktelik aslında ama yorumcular, yorumlar da hep şu yönde sizi tekrardan yakıştıranlar çok oluyor.
Ya hiç öyle bir dünyamız yok. Birbirimizi çok sevdiğimiz, çok saygı duyduğumuz bir arkadaşlığımız var.
Hı hı.
Çocuğumuz var. O yüzden böyle bir aileyiz diyeyim ben.
Hı hı.
Çok teşekkürler.
Tekrardan bir evlilik olmaz mı?
Yok, hiç böyle bir dünyamız yok. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Harun Bey neden bu kameraları bir türlü ısınamıyor efendim?
Efendim yani ama gördüğünüz gibi <laughs> halimiz nasılsınız iyi misiniz?
Biz çok iyiyiz efendim.
Evet çok iyi görünüyorsunuz.
Siz de çok iyi görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Acaba gelecek sorulardan mı kaçtı?
Ne soracaksınız?
Ne olabilir sizce?
Korkutmayın beni. Oyun soracaksınız. Nezaketi izleyeceğim için aşırı heyecanlıyım. Serdar Biliş'i izleyeceğim için çok heyecanlıyım. Bence müthiş bir oyun olacak. Bir dakika devamını ben size soracaklarınızı bir önden kestireyim.
Evet.
Oyunu sorduk.
Evet.
Efendim neler yapıyorsunuz? Neler yapıyorum? Oyuna hazırlanıyorum. Bizim de ara, Kasım sonu Aralık başı gibi oyunumuz olacak.
Evet.
Bir dakika diğer soruya geçiyorum. Çünkü oyun o kadar da hani böyle malzemeli bir soru değil.
<laughs> Malzeme almamız lazım.
Ee, başka neler yapıyorsunuz? Malzeme. Ufukta herhangi bir şey var mı? Yok. Onu zaten 10 yıldır soruyorsunuz. Biz de aynı cevap veriyoruz.
Bu ufuk neden hiç ışığa ulaşmıyor efendim? O zaman öyle soralım.
Ufuk çok güzel. Ufuk çizgisi hep çok güzel bir çizgi. Biz o çizgiye böyle ufuğa baka baka <laughs> güneşi batırıyoruz, doğuruyoruz. Onun dışında ben de bu kadar. Siz de havadis
Hı hı. Bizde de havadisler çok var ama efendim ben gene ufuk çizgisine doğru gelmeye
oyun çıkışında, oyun çıkışında biz sohbet ederiz.
öyle mi yapalım diyorsun? Peki bugün zaten siz söylediniz, siz cevap verdiniz. Bugünkü röportaj tamamıyla size ait. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Sağ, sizin de ağzınıza sağlık.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler. Merhabalar diyelim Shakespeare oyunundayız.
Merhabalar. Evet.
Filmden uyarlanan bir oyun. Uraz Kaygılaroğlu da başrolünde neler söyleyeceksiniz bugün için beklentiler nelerdir?
Ee, ben filmini de zaten çok severek izlemiştim yıllar önce ve e, Urazların böyle bir şey yaptığını duyunca da çok heyecanlandım.
Hı hı.
Ee, Uraz çok heyecanlı.
Hı hı.
İlk sahne deneyimi ama bence çok iyi olacak, çok başarılı olacak.
Hı hı.
Çünkü yani böyle bir şeydir. O sahnede işte anlık refleksleriniz daha önemlidir. Böyle başka bir kıvraklık gerektirir.
Hı hı.
Uraz bütün bunların hepsini hayli hayli barındıran bir oyuncu.
Hı hı.
Çok heyecanla bekliyorum. Ben de böyle şeyden Instagram'dan onların storylerini gördükçe, paylaşımlarını gördükçe hani bugün ne oluyor, şimdi ne yapmışlar, işte bir kılıç dövüşleri vesaire falan böyle bir görsel şölen izleyeceğiz galiba.
Hı hı. Evet.
Çok heyecanlıyım ben.
Hemen yeni sezona geçmeden önce birazcık tatilden konuşmak istiyorum. Özellikle şezlong'da kitap okumanız çok konuşuldu deniz kenarında.
Evet, evet.
Yazı kitap okuyarak mı geçirdiniz?
Evet, kitap okuyarak <laughs> geçirdim diyebilirim aslında hakikaten. Kitap okuyarak geçirdim. Ee, seramik yapıyordum ben çok eskiden.
Hı hı.
Şimdi ona bir atölye buldum kendime. Biraz biraz ona başladım. Böyle işte spor, kendini dinleme, böyle sakin sakin o bizim çalışma döneminde inanılmaz yüksek bir temponun içine giriyoruz. Böyle tam olarak işte hani ne kadar işte o artıya gittiyse o yorgunluk onu eksiye çekme dönemleri.
Hı hı.
Böyle.
Hı hı. E, hemen şunu da sormak istiyorum. E, seramik işlerine girdim dediniz. Hobinizi ticarete dönüştürmeyi ileriki zamanlarda düşünür müsünüz?
Yok yani şimdilik zannetmiyorum öyle bir şey dedi. Kendime kadar yapıyorum yani. Kendime, yakın arkadaşlarıma. Şimdi yılbaşı hediyeleri yapacağım inşallah. Öyle bir planım var.
Özel bir hediye gidecek mi birine sizin elinizden?
Yani bütün öz- hediyelerim özel olacak diye düşünüyorum. Ya saçma sapan bir cevap vereyim.
O zaman hemen o zaman hemen şunu da sormak istiyorum. 90'lar akımı biliyorsunuz ki Nilperi Hanım'a da sorduk. Size de soruyoruz. Herkes bu 90'lar akımına uydu. Siz hiçbir akıma uymazken bu akımla artık giriş yaptınız.
Evet, evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya bu böyle şey gibi bir şey bence. Ee, kendini başka bir karakterde görmek gibi başka bir zaman.
Hı hı.
İşte biz dönem filmi vesaire çektiğimiz zaman da böyle bir şey oluyor ya zaten.
Hı hı.
Böyle o yüzden şey hissettim görünce. Aa böyle bir şey oynasaymışım nasıl bir şey olurmuş acaba diye merak edip girdim. İnanılmazlar ama gerçek zannedenler oldu. İşte ben normalde işte saçımı kestirdim hep böyle dümdüz bırakıyorum. Çok bir şey yapmıyorum. Bu kıvrımı aslında şey dün o fotoğraflardan birini görüp Aa evet ya ben niye hiç böyle yapmıyorum saçımı diye böyle yaptım.
Evet.
İlham oldu bana çok saçma bir şekilde.
Hemen lise zamanlarına dönüş yaptınız ama bugün de kıyafet aslında onu da andırıyor.
Evet öyle bir şey oldu. Biraz fazla ilham olmuş galiba. Hakikaten doğru söylüyorsunuz. Evet.
Peki efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Modası 90'lar modası başladı efendim.
Evet.
Tüm sanatçılarımız 90'lar modasına uydu. Sizinkiler de çok konuşulmaya başladı aslında.
Evet, çok konuşuldu, çok sevildi. Yani kim yapsa güzel oluyor.
Hı hı.
Çok güzel bir aplikasyon. Yani yalan yok. Bayağı sevdim. Öyle akımlar olunca hemen ben de o akıma giriyorum ya. Seviyorum o şeyleri. Ayak uydurmayı trende.
Oyun oyuncu arkadaşlarınızın da çoğu yaptı ama sizin en çok beğendiğiniz kim oldu bu akımda?
Öyle. Ee, Şükran Ovalı çok iyi oldu.
Hı hı.
Şükran Ovalı çok iyi oldu. Yani aynısı. Ondan sonra başka kim çok iyi oldu? Pelin Akil'i gördüm. O çok iyi olmuş. Ee, Cem zaten neyi koydu gördünüz mü?
Cem Bey'den bekliyor muyuz böyle bir şey?
Kendi kendi gençlik fotoğrafını koydu 90'larda.
Görmedim daha. Gerçek 90'lar.
Tabii gerçek e, şey aplikasyonlara gerek yok. Gerçeği böyle olur falan gibi bir şey bir caption yazdı.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün aslında birazcık iadeyi ziyaret gibi oldu.
Evet nereden? Ha şeyden Isaac Gala'dan. Evet doğru.
Isaac Gala'da.
Doğru.
Neler söyleyeceksiniz bugün için Shakespeare'in bir oyunu, e, filmi özür dilerim.
Evet. Hı hı.
Bugün de oyunu.
Yok oyun oyunu. Ha doğru doğru doğru. Aynen.
Filmden uyarlanma.
Aynen aynen. Şey çok Dört gözle beklediğimiz bir oyun.
Hı hı.
Ne zamandır provalarını yapıyorlardı, çok büyük emek veriyorlardı. Eminim çok güzel bir oyun oldu.
Hı hı.
Zaten Nezaket Uraz arkadaşlarımız çok başarılılar ve çok hayranız onlara.
Hı hı.
Ee, öyle onların başarısını paylaşmaya geldim.
Galada da hemen efendim şunu soralım. Ee, ön, önünüze geçmek istemiyorum dediniz ama bütün magazin basınında siz vardınız. <laughs> Özellikle kıyafetiniz çok konuşuldu.
Kıyafetim teşekkür ederim. Ee, evet yani öyle oldu. Ee, özendik tabii. Ee, kıyafet, styling her şeye özendik. Ee, ne güzel ki geri dönüşünü.
Hemen jest ve mimiklerden size soracağım efendim.
Çok güzel, çok çok güzel canım var.
Böyle.
Ben yani e, bütün beğenilerimi sundum zaten kendisine bolca gayet çok güzel.
Hı hı. Listelere de hızlı bir giriş yaptı aslında film.
Evet, evet çok izlendi.
Ee, dünya çapında İngilizce olmayan bir film 8.
Dünya çapında da çok güzel izlendi.
sıradan girdi. 1 milyon 400 bin rakamına ulaştı.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Beğenenler de çok oldu, beğenmeyenler de oldu ama sizin görüşleriniz bu yorumlara nelerdir?
E, güzel valla ben zaten çok çok severek e, o filmde olmayı istemiştim.
Hı hı.
E, herkesin bunu beğenmesi e, çok iyi oldu tabii.
Hı hı.
E, beğenmeyenler var. Genel olarak kişiye özel de beğenmemek oluyor.
Hı hı.
Bazen e, sizi sevmedikleri için de beğenmediklerini söyleyebiliyorlar ama gerçekten e, do- güzel argümanlar sunarak be- niye beğenmediğini anlatanları tabii hemen ayrıştırıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Diğerleri daha saldırgan bir dille konuşuyor.
O zaman yakın çevrenizden bahsederek konuşalım efendim. Beğenenler ve beğenmeyenler olarak ayırdınız mı?
E, yakın çevremi mi?
Evet.
Benim çevrem her, hepsi beğendi. Hepsi beğendi ya da bilmiyorum belki bana söyleyemediler ama yok yani beğenildi. Bayağı beğenildi.
Hı hı. Sizin düşünceleriniz ne- nedir efendim bu konuda özellikle beğenenler ve beğenmeyenler olarak da?
Ya bizdeki olay şu aslında beğenmemekle ilgili hiçbir problem yok ama onu nasıl dile getirdiğini çok önemli.
Hı hı.
Biz biraz eleştiriyle alakalı yerden e, biraz e, sınıfta kalabiliyoruz.
Hı hı.
Bazen eleştiriyle nefrete karıştıran e, şeyler, yorumlarımız olabiliyor.
Hı hı.
Ama hani e, genel olarak ben hani e, be- beğenenler tarafına daha çok odaklıyım ve zaten benim de etrafımdaki herkesin çok beğendiğini, çok da sevdiğini zaten e, hep gözlemledim.
Hı hı. Hı. Röportaj esnasında özellikle galada röportaj esnasında biz fark edemedik ama orada haberlerde çıktı biliyorsunuz ki özellikle Cem Bey'in Ozan Güven açıklamasında mimikleriniz çok konuşuldu efendim. Bu konu hakkındaki yorumunuz ne olacak? O mimikleri neye yor- yoruyorsunuz?
Yani o konuyla ilgili bir yorumum olmayacak. Tabii ki çok üzülüyorum bunları görünce ve yapılan yorumları okuyunca ama e, yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Yani işimizin bir parçası e, devamlı böyle e, olur olmadık şeyler yazıp olur olmadık yani doğru olmayan şeyler de çok konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkesin başına geliyor.
Hı hı.
Bütün meslektaşlarımın başına geliyor. O yüzden diyeceğim bir şey yok ama tabii ki üzücü böyle her şeyden bir şey çıkarmaları.
Yani bir şey biliyorsunuz ben böyle hep tavana bakarım.
Mimi
Yani şu anda da bakıyorum. Göz devirde oluyor falan. Hani yapabileceğim bir şey yok.
İşte jest ve mimikleriniz yanlış anlaşıldı diyebilir miyiz? Ya da hep şu yorumlar da yapıldı. Ozan Bey'le acaba bir problemim mi var dendi çünkü.
Ee, yani bu jest ve mimiklerle ilgili konuşabilirim. Ben orada yani başka şeyler düşünüyordum.
Hı hı.
Başka yerlere bakıyordum. Ya Diğer konuya diğer konuya hiç girmemize gerek yok bence.
Bir problem var diyebilir miyiz? Peki girmeyelim o konuya o zaman efendim. Ee, geçtiğimiz zamanlarda, önceki zamanlarda biliyorsunuz ki bir Burak Deniz e, davanız vardı. 7 yıllık bir hapis cezası istendi. Son durum nedir? Onu da soralım, onu da öğrenelim sizden.
Ee,
Özür de diledi Burak Bey ama siz kabul ettiniz mi bu özrü?
e, dava devam ediyor.
Hı hı.
O kadarını söyleyeyim.
Evet. Dava devam ediyor.
Konuşma istemiyorsunuz.
Evet.
Bu konuda davayı etkilememek için.
Her şey için.
Özür doğru mudur efendim? En azından onu soralım. Sizden bir sizlerden bir özür dilediği söyleniyor çünkü.
Yani şöyle çok uzun bir hikaye ama davayı geri çekmememizin elbette bir sebebi var.
Hı hı. Siz neler
O kadarını söyleyeyim.
Aynen çok güzel.
söyleyeceksiniz efendim bu konuda?
Katıldım, katılıyorum ikinize.
Peki o zaman çok da zorlamayalım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Evet dün akşamdan 24 saati doldurmadan bir daha buluşuyoruz efendim.
Vallahi hep aynı.
Ama bugün sizin işiniz.
Evet, evet. Böyle tesadüf etti. Evet.
Evet bugün sizin işiniz için buradayız.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Uraz Bey de oynayacak.
Evet, Uraz'ın da ilk oyunu.
Hı hı.
İlkler güzeldir ilklere kadar. Bir kere onu diyeyim herkes için, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Aşık Shakespeare benim çok sevdiğim e, bir filmdi. E, sonra hatta öğrencilere ödev olarak verirdim gidip izlemelerini.
Hı hı.
Sonra işte e, biz bu filmi bizim tiyatroya uyarlamamız ve işte tiyatroda sahnelerimiz ki Türkiye premieri bu e, nasip oldu.
Hı hı.
Bugün de ilk oyunu. E, herkes gibi ben de heyecanlıyım.
Türkiye premieri dediniz ama nerelerde daha olacak efendim bu premierler?
Şu Türkiye, evet. Türkiye Premier derken yani Türkiye'de ilk defa biz oynuyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra başka e, oyunları da alabilir.
Yurt dışı olacak mı?
Yurt dışına da tabii gidebilir. Hani e, o imkanlar da var biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte heyecanlıyız yani e, çok çabanın, emeğin olduğu bir oyun. Ama bu çaba, emek, sorumluluk bilinci zaten başarıya giden önemli bir e, aşama, bir yol.
Hı hı. Hı hı.
Hani diyor ya bakın kuşlara çırpınmayana gökyüzünü veriyorlar mı?
Hı hı.
<laughs> Yani şimdi burada bir çırpınma var, bir emek var, bir ciddi e, gayret var, çaba var, e, her şey var. İşte bütün bu çalışmaların karşılığı bugün seyirciyle buluşuyor oyun ilk defa. Biz de heyecanlıyız. Oyuncular da heyecanlı, e, yönetmen de heyecanlı, katkı veren kreatif ekibin hepsi e, heyecanlı. Güzel ve e, keyifli, e, eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum. İnşallah izleyicimiz de memnun kalacak.
Provalardaydınız zaten ama Uraz Bey'i birazcık değerlendirelim. Nasıl?
Tabii tabii Uraz'la Nezaket e, başrolleri paylaşıyor bildiğiniz gibi.
Hı hı.
İşte Romeo Juliet aslında bir e, kendi içinde öyküsü var.
Hı hı.
Yani heyecanlı, çabalı, istekli, arzulu ve işte coşkuyla, neşeyle sev. Zaten bu meslek böyle yapılan bir meslek.
Hı hı.
Tabii aynı oranda ciddiyeti, disiplini de e, beraberinde istiyor. İşte bu kadar yani söyleyeceklerimiz bu kadar az ve öz.
Az önce oğlunuzla da az önce oğlunuzla da bir fotoğraf zaten işin mutfağında kendisi de.
Evet evet tabii tabii.
Bu oyunun ne tarafında?
Her oyunun e, bütün e, Sadri Alışık Kültür Merkezi'nin okul, akademi, konservatuvar ve e, oyun her türlü alanın operasyonun başında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ben de onun başında. Bu baba oğul e, şeyi bir türlü bitmiyor. Evladın, babanın evladın başında olması gördüğünüz gibi meslekte de aynı şekilde sürüyor.
Her meslekte bu vardır ama efendim babalar biraz daha kontrolcü mü?
E var tabii tabii. Yani babalar yani <laughs> evlat babaya çekerse hayret edilmez diyor ya. Yani e, aslında bakıyorsunuz siz kendi gölgenizi onda görüyorsunuz.
Hı hı.
Genetik olarak kodlar çok birbirinin aynı oluyor falan.
Hı hı.
Valla çok memnunum ben bu işten.
Hı hı.
Ee, inşallah böyle götürebildiğimiz kadar nefesimiz yettiğince sanata, kültüre hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hı hı. Dün İtalya'yı konuştuk ama İtalyan esintileri devam ediyor efendim sizde de kıyafet olarak da.
Ha, yani biz işte böyle örtünmeye, giyinmeye değil örtünmeye çalışıyoruz diyelim. Biraz mütevazi olalım.
Neden örtünme efendim?
E çünkü hani kendimizi öyle giyiyoruz. Bazen şık diyorlar, bazen olmuş diyorlar, bazen olmamış.
Hı hı.
İşte neyse yani.
Gayet şıksınız efendim bugün de.
Sağ ol, teşekkür ederim.
O zaman çok teşekkür ederiz efendim.
Teveccühünüz sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bugün zorlamayalım sizi Kerem Bey.
Kolaylıklar, kolaylıklar. Sağ olun.
Çok sağ olun.